Arkadaşlar selam. Yoğun istek üzerine Amerika'da bir çilingir olarak arabamda neler var? Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hazırsanız hep beraber geçelim. Arkadaşlar şöyle kapıyı açtığımızda onu önce çekelim. Burada bizi anahtarlarımız karşılıyor. Burada her türlü marka modeller var. Hemen hemen tüm markaların anahtarlarını taşıyorum üzerimde. Çünkü hiçbir zaman bilemezsiniz hangi markanın denk geleceğini. Burada içeride çalışmak için bir sandalyem var. Anahtarları programlamak için bir tane cihazımız var. Burada W D kırklar var videolarda bildiğiniz kadarıyla. İçeriye doğru geçelim. Burası benim çalışma alanım. Bu gördüğünüz anahtar kesme makinesi. Burada da şöyle bir sistem yaptım kendime ihtiyacım olan şeyleri pratik şekilde almak için. Bunun dışında burada bir tane hızar makinemiz var. Türkçe adını unuttum. Bileme makinesi diyelim. Burada bir tane eşyaları tutmak için e, bunun adı neydi unuttum. Adını unuttum arkadaşlar. Burada kapı açmak için eğer kapı burada gösterdiğim aletlerle açar, bu arada bunu da göstereyim. Burada lişi setlerimiz var. Hep soruyorsunuz. Lişi çantası. Burada marka modele göre seçiyorsunuz. Marka modelinin de spesifik anahtar kodu oluyor. Anahtar tipine bakıp ona göre kullanıyorsunuz. Aksi takdirde bu bunlar işe yaramazsa B planı olarak hava yastığını kapı arasına geçirdikten sonra bu gördüğünüz aleti kullanabilirsiniz ya da arabanın sistemine göre, kilit sistemine göre bu şekilde bir çubuk kullanıyorsunuz arkadaşlar. Malzemeler bu şekilde.
Arkadaşlar sizce mobil dükkanım nasıl? Yorumlarda buluşalım.